Ay dokunmayın, çok fenayım.
Dokunmayın, çok fenayım.
Ben bildim. <laughs>
Hayır.
Bir şey söyleyeyim, ikiniz de bilemediniz.
Ya.
Aa.
Devam ediyorum. Vallahi.
Et bakalım bir daha. Dokunmayın, çok fenayım işte.
Ya bir şey diyeceğim, nakaratına girer misin?
Ölsem bile bu
Sancılar.
Hile.
sancıdan.
Hile. Ben bunu
Bilmedin.
Hayır.
Ya konuşma lan şişir.
bilmiyorum ki. Türkü dinlemiyorum.
<laughs>
Ama ben türkü dinlemiyorum ki.
Ben bunu kaç kere dinledim.
Ama
Eyüp Han yapmayı
Ama türkü bilmememe
bak
bilmiyorum.
rağmen biliyorum. Fark ettiniz mi?
bunu kaç kere söyledik biz ya.
Korkma lan.
<laughs> Bak sanki.
<laughs> Refleksle.
Ben sana hiç yastık vurmadım, önce yastık vuracağım. Çünkü yastığı almam lazım önce.
Tamam.
Şişir.
<laughs> Yavaş ha. Ben sana yavaş vurdum.
Lan ne yavaş vurdun.
Yavaş vurdum tabii.
Aynı şöyle vurdum bak.
Başım ağrımasın.
Ağrımasın. Aynısını vurdum.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Evet ekip, ne çekiyoruz bugün?
Bugün hı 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 diyerek şarkı bilecekmişiz.
<laughs>
Onu satayım.
Ellerim biraz soğuk.
Biraz değil.
Biraz soğuk. Evet şimdi arkadaşlar çok istediniz yine, bunu da çekelim dedik.
Ne o?
Şimdi bantla yapıştıracak. Bant yapıştırıp
Sen geçen gün demiştin ya ben hı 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 dilini bilmiyorum diye. Şimdi öğreneceksin hı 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 dilini.
<laughs>
Şeyi.
komik hareketler yapmıyoruz. Gel buraya.
Oğlum hadi biz tamam da neyse. Şey yap. Bant getirsene. Ama bant bizim perişan eder.
Evet biz bantlamayalım.
Ya ama öyle çok bantlamayacaksın ki. Yapıştırıp yavaş çekersiniz.
Hayır hayır biz.
Bir şey olmaz ondan.
Şuraya 502 dökelim. Önce sana deneyeyim.
<laughs>
Bant ben yapıştıramam.
Bir
500.
Hayır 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 lütfen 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 lütfen.
deneyelim mi? İyi de kaç tane gelebilir ki?
Ben ağzımı açmadan konuşabilirim.
Tamam o zaman yapıyoruz zaten. Böyle elimizle mi?
Ya öyle olunca ne oluyor? Olunca da zaten anlaşılır.
Tamam öyle mi olsun?
Tamam senin için böyle yapacağım.
Nasıl yapalım? Kim kendini hazır
Hapşırmak mı hapşıramadım.
Tamam.
hissediyor?
Bilal başla.
<laughs> Kim kendini hazır hissediyor?
Ha.
Elini kapatmana gerek yok ki zaten.
Ha. Aa.
Anla. <laughs>
Elini kapatmasına gerek yok ki.
Ben aleme verdi, ben aleme verdi.
Evet, nasıl başlıyoruz?
Vay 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 vay.
Tamam.
Hı? Ben maşa kullanırım diyor.
Kameraya doğru dön. Kameraya doğru dön. Evet.
Ben elimi
<laughs> Kameraya doğru dönerekten söyleyeceksin, biz bilmeye çalışacağız.
Ben saçımı falan da taramadım Miroş.
Tamam, çok yakışıklısın koca.
Doğal halimizde çıkıyoruz biz böyle insanlar.
Evet, hadi.
Biz üst baş değiştirmiyoruz, biz neyse koyuyoruz.
3, 2, 3, 2, 1. Söyle, başlatıyorum.
Bir dakika ya dur, önce şarkıları aklıma getirmem lazım.
Tamam, o sırada gelir senin aklına.
Ben hemen sana yardımcı olayım mı?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Ha. Ya lan anasını.
3, 2, 1. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hayatım, sendeyiz. Söyle.
Yapmana gerek yok bence öyle ya.
Ben yapmak istiyorum sana.
<laughs> Yapmak istiyor.
Ne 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 ne. İbrahim Tatlıses'in bir şarkısı.
Biliyorum. Hayır.
Ne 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 ne.
Hayır biliyorum da.
Değil mi? Doğru.
Evet.
Aşık yok.
Ya. Ne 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 ne. Sevmeyi sevmek.
Neydi ya?
<laughs> Ya neydi?
Adı aklıma gelmiyor.
Benim de. Yıllardır bir özlemdi.
Yıllardır özlemdi. Yanıp tutuştum bağrına.
Ben söyledim. Gerçekten ben söyledim.
Raple izlememiz lazım burada.
Ben ama ben.
Vallahi aynı anda söylediniz ikisi.
Vara gidiyoruz.
Tamam baştan o zaman tamam.
Vara gidelim. Mükemmel girdim ya oraya. Vara bakacağım.
Ya bana bakma dur.
Durduruyorum videoyu.
Ya durdurma. Durdurma dur.
Vara gittim. Rabiş. Önce en rabişmiş.
Aç.
Şike yok. Kesinlikle şike yok. Ben bazımı tutarak bir hareket yapmadım.
Tamam şimdi bir tane daha söylüyorsun.
Teşekkür ederim.
O şarkı da nereden aklıma geldi bilmiyorum. Aslında ben yıllar utansına girecektim. Mavi mavi dedim şarkı. Nasıl öyle bir
Evet mavi
Mavi
şey olmadı?
mavi ya.
mavi miydi ya o?
Hayır, mavi mavi değil o.
He?
Yıllardır bir
Mavi mavi değil ya.
Yıllardır bir özlem.
özlemdir yanım.
Mavi mavi masmavi
O bu.
O zaman hayır, bu o şarkı değil.
gözleri boncuk mavi.
Hayır senin bildiğini saymıyorum ben.
Ama hayır, söylediğim melodi yıllardır bir.
O değildi ya.
Tamam neyse.
Neyse tamam
Tamam onunla alakası yok.
Tamam,
oldu.
Aynen.
mavi mavi değil o ya, doğru.
Değil işte.
Söyle.
Şimdi mavi mavi yapacaktım ben ya.
<laughs> Hadi başka şarkı.
Neyse tamam.
3, 2, 1. Evet.
Dur. Bunu ama sen bilebilir misin bilmiyorum. Ben yine şeyden neyse tamam.
Ya biraz pop söyle.
Pop mu?
Evet.
Ha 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 ha. Ben bildim.
Ay yok bu gerçek değildi.
Ben kaynattım doğru vallahi.
Kaynattı bunu.
Biliyorum.
Tamam o zaman şöyle. Ya ben pop.
Tamam hayatım ne istiyorsan söyle.
Pop ne oluyordu ya mesela?
Demet Akalın.
<laughs> Oynaması falan da söyleyebilirsin evet.
Ya neyse. Tamam yok yok tamam. Aklıma bir şey geldi. Onu ikiniz de biliyorsunuz.
Tamam. Hepimizin bildiği. Gülüm benim. Gülüm benim.
Tamam.
Yaslan şöyle, o değil ya.
Direkt başından bildi lan.
O mu?
Evet gülüm benim. <laughs>
He.
Sen kaybettin kalk ayağa.
Başı oydu direkt.
Ama bir şey diyeceğim. Gülüm benim mi? Hangi gülüm benim bu?
Gülümü soldurma canım.
Ha. <clears throat> Abi.
Evet. <laughs> Bildin.
Tamam buradan algı yapıyorlar aşkım.
Kaybetti. Kalk ayağa.
Gülüm. Vallahi ben onu sen direkt atacaksın.
Bunlar böyle söylenmez. Bunlar böyle söylenmez.
Bilerek de baş...
3, 2, 1. Eniştem kaybetti. Cezasını ablam uyguluyor arkadaşlar. Hadi bakalım abla. Vur vurabildiğin kadar.
Oğlum bana ne lan?
İntikamını al. Hadi. 3, 2, 1. Vur yapıştır.
Rabiş bakın ha.
Bir kuşta iki kuş olur.
Hayır hayır hayır. Bir kuş da iki kuş.
Mantıklı hadi.
Şöyle.
Oğlum hadi lan.
Hadi.
Hadi.
Hazır mısın?
Evet vur hadi.
Tamam. Şişir.
Sen var ya bittin ha.
Ama sen var ya.
Sen harbi
Ama
Aşkım yavaş vurdum.
bittin ha.
sen gerçekten
Kesinlikle yavaş değildi. Harbiden ben bile burada.
Ya bak nasıl vurdum, gel göstereyim.
Hayır abi ben örnek istemiyorum.
Bak hayır hayır deneyeceğim.
bak.
Vallahi deneyeceğim.
Kaybedersen vur.
Koluna deneyeceğim.
Acıdı.
Ama aşkım vallahi yavaş vurdum.
Vallahi acıdı ya.
Hızlı vurmadım ki.
Vallahi acıdı.
Gözüne neyim kan gelir. <laughs>
Gel öpeyim.
Öpme.
Gel öpeyim gel.
Öpme, hayır öpme.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar kameranın karşısında?
Tamam 3, 2, 1.
Kalbim duraksız haykırışlarla.
Bak Yıldız Tilbe söyle.
Söyle, söyle.
Yıldız Tilbe söylerim.
Abi söyle, tamam söyle. Ben çok gaza geldim, söyle.
Ben denemeyeceğim.
<laughs> Söylüyorum. Aşkım bunu sen bilemeyeceksin.
Abi niye ya? Allah ben bak ben türkü mürkü bilen adamım.
Tamam dur.
Ben çok pop bilmiyorum ki. Ben hep kaybederim.
Tamam tamam.
Ben sanki anlayacağım.
Senin bildiğin tarzı tamam mı? Dur. Söylüyorum.
Bir deniz akşam kara akşamdır değil mi?
Hayır hayır, sus, o değil.
Bir hasret denizinde.
O.
Söyle.
İşte o değil mi?
Başından söylemeyecek mi?
Hayır ama
Hayır oğlum şarkı bilmiyorum.
Tamam o zaman bildi, kaybettin hayatım.
bildi.
<laughs> Ben seni kurtarmayı. Evet. Şöyle biraz ortaya doğru gel.
Aşkım kötü vurmadım, sert vurmadım.
Ama çok acıdı.
Tövbe acımam vallahi.
Gerçekten çok acıdı.
Şöyle yan dön.
Senin bana su püskürttüğün gibi sen çok kötü
Hah.
Allah var ben Hilal'e acımam.
vurmuştun.
Eğer bana aynı vurursa aynısını bilir yani ağzına.
Ya ben yavaş vurdum, hızlı vurmadım ki.
Evet arkadaşlar, Bilal abiniz kaybetti.
Abi ne vurursa aynısı.
Şimdi ona yastık. Hadi bakalım. Aşkım şişir.
Onu niye yapıyor ki?
Bir şey söyleyeyim mi? Gel bir bak dudağıma. Çatlak.
Tamam yavaş azıcık vuracağım.
Çok hızlı vurursam orası açılır.
Bak dudağıma.
Tamam azıcık vuracağım söz.
Bak.
Açılırsa şey olur.
Tamam azıcık vuracağım.
Dudağımı tutayım.
<laughs>
Açılmasın lan. Açılırsa valla
Bak. Bak.
Ya
kanıyor valla.
Tamam.
açılmaz, abartmayın
Tamam.
Yo yo.
ya.
Tamam.
Geçen çok güldüm açıldı.
Şişir. <laughs>
Aa dur çok kötü duruyorum öyle.
Hayır çok tatlı duruyorsun.
Tamam şöyle durayım.
Yavaş vurdum.
Tamam.
Ben sesini duydum.
Ne diyorum bak aynısı.
Ama gerçekten yavaş vurmadım mı? Doğruyu söyle.
Aşkım neyse o bir
Ben de
Tamam
tanem aynısı.
öyle vurdum.
söyle duysun takipçilerimiz de.
Oğlum bir şey diyor muyum bak yine hala aynı şey söyledim.
Hilal ablamız bana yavaş vurdu der misin?
Ne vurursun?
<laughs>
Hadi sıra cürümde.
Ya benim aklımda bir şarkı vardı.
Cürüm de. Hadi bakalım.
Onu söyleyecektim de.
Söyle.
Ah, unuttum işte.
<laughs> 3, 2, 1 gelsin.
Benim aklıma bir şey geldi.
Bildim onun bildim o.
Tamam buldum. Bunu bence herkes biliyor.
Saçma sapan cümlelerden.
Bunu herkes biliyordu, evet.
Evet. <laughs>
Yok doğru ben de biliyorum da.
Evet, bunu herkes biliyordu.
Hatırlayamadım.
Ben önce davrandım.
Evet,
<laughs>
Davranmasaydın ne olurdu ki?
Tamam sen şimdi sus diyorsun.
başka dur. Başka. Niye sussun ya?
Niye?
Hilal bilmeyecek artık.
İkiniz aynı anda 1-0 alırsanız.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
<laughs> Burada kavga başlar.
Sen benim bu bildiğimi bilmiyor
Şuraya gidelim.
Tamam.
muydun?
Sen ne yapıyorsun?
Tamam sen bilirsin.
Şey mi yapıyorsun? Şu şarkıyı söyle mi diyorsun?
Hayır öyle bir şey demedim. Benim bileceğim bir şarkı söyle dedim.
Vara gidelim. Abi var.
<laughs>
Bakabilirsin.
Bakacağız.
Tamam neyse hadi başlıyoruz. 3, 2, 1 evet.
Dokunma yeter. <laughs>
Söyledin mi lan?
Vallahi söyledim.
Vallahi söylemedi. Vallahi söylemedi.
Ama söyleyemedin ki, yanlış söyledin şarkıyı.
Yok, dokunmayın çok fenayım.
<laughs> Dokunmayın.
Dokunmayın çok.
Dokunmayın çok fenayım demesi lazımdı. Dokunmayın kardeşime dedin.
Evet doğru. Hayır.
Ama o
Vara gidelim.
Kardeşim ama.
kadar. <laughs>
Ya ya.
Söyle.
Ama o kadarını bil.
Parça doğru.
Şaka yaptım.
Arkadaşlar şarkı böyle söylenir.
Ki yemin ederim bana böyle bir şey söylemedi.
Anlaşılır bir şekilde söylenir.
Evet tamam.
Ben sadece istiyorsanız bakabilirsiniz.
Vur.
Ben sadece bileceğim bir şey söyle dedim.
<clears throat>
Tamam, bu sefer ablam vursun.
Tamam vur. Kalk.
Al.
Kayar işte kay.
Gel. Gel baldızı oradan bize falan sıçrar.
Evet.
Hazır mısın?
Şimdi ben söyledim, cürüm bilemedi ya. Sen vur, ben burada bir espri patlatacağım.
Hadi bakalım. Aa, sana o kadar.
Ben elimi kirletmem.
<laughs>
Maşa kullanırım, maşa.
Evet, sıra ablamda.
Evet hadi bakalım aşkım.
Hadi bakalım, sıra sende.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ne tarz istersiniz? Türkü, arabesk
Hiç fark
Hiç fark etmez.
rap.
etmez. Canın nereden söylemek istiyorsa oradan söyle. Lütfen ama anlaşılır bir şekilde söyle.
<laughs> Balkondaki gibi olmasın.
Dinliyorum. Dinliyorum.
<laughs> Ne dedin ki?
Dinliyorum, hala dinliyorum.
Dedi güldü.
Söyle.
Bir şey diyeceğim ya. <laughs> Neyse.
Ağlarsa anam ağlar.
Nasıl anladı ya?
Bana ne?
Ben
Şarkıyı bilmiyor musun?
Kandıramazsın beni.
diyecektim hemen, nasıl dedim ya?
Kandıramazsın beni. Bildim.
Susturabildin.
<laughs> Ne oldu şimdi, yine ben mi yiyeceğim?
Tebrik ediyorum.
Hilal dayak, Hilal vuracak.
Ben sana dayak atacakmışım işte.
Aa.
Bak.
Hı. Bak insaflı vurdu.
Yavaş vurdum.
Ben de öyle vurdum.
Vallahi sen bundan sert vurdun. Vallahi diyorum sert vurdu.
Sen.
<laughs>
Hepinizin bildiği bir şarkı söyleyeceğim.
Yine tam ben hazırlanıyordum, ben söyleyeceğim dedim.
Evet.
Tamam söyle.
Aa aşkım ama...
Asması yok.
Tamam söyle senden sonra.
Konuşma.
Tamam söyle senden sonra.
Konuşma. Yak.
Ha. Seni kurtaracağım bu sefer. Siz aranızda şey yapın. 1, 2, 3.
Oğlum ben böyle dedi ya bak ben bilemeyeceğim kesin.
Kesin senin bildiğin bir şey o zaman.
Senin bildiğin bir şey işte.
Bak
Biz
Ama ablam da
kesin bak benim bildiğim,
bilemeyeceğiz.
biliyor.
anlamadım.
Sen de bilirsin bunu.
Bak cümbürcüm bak şimdi bak. Benim
Hadi bakalım.
Eskilerden.
bildiğim dedi ya. Şimdi bak benim dışında herkes bilecek bak o şarkıyı.
Ha, şey mi?
Söylemeyin, ben söyleyeceğim zaten.
Söyle bakalım.
Yaptım kötü biriyim, bebeğim kalbim vereyim.
Abi daha dur, bismillah ya.
Son
O mu?
Dillerden söyleyeyim.
kez.
O mu?
Evet o.
Ama ben daha anlamadım ki bile.
O ne ya? Bir daha söyle bir. Abi adam dedi yaptın
O ben söyledim.
Aynen.
hemen şöyle.
Ay.
Hatalar yaptım kötü biriyim, bebeğim kalbimi vereyim.
Ben bunu bilmiyorum ya.
Son kez.
Son kez seni doya doya kokla,
Ben biliyorum ama hiç anlamadım bile.
Ben de
Tamam o zaman bir
öpmek
anlamadım.
tane daha söyleyeyim.
isterdim. Yine de bırak bak ulan.
Başta. <laughs>
<laughs> Ben bildim çıktım.
Öyle mi? Tamam.
Nasıl söyleyeyim oğlum bildim.
Öyle bir saattir öyle oynuyoruz ya.
İkinizin bildiği bir şarkı daha söylüyorum.
Evet söyle bakalım.
Eminim bildiğinizden ikinizin de.
Şanzımanı zorlayan bir araba gibi.
<laughs>
Olmadı, değiştir.
Olmadı mı?
Aa.
Bir daha söyleyeyim o zaman.
Vallahi hiç anlaşılmıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben çıktım ya. Şarkıyı benim kulağıma söyle.
Ama duydular.
Oğlum ne bağırıyorsun?
Ama duydular.
Duymadım.
Duymadım ki.
Neden böyle bir şarkı söylemek gerekiyor bana?
Ne bileyim, bilirlerdi.
Ne kolay.
Değiştir.
Tamam, değiştiriyorum hemen. Dur. Ne? Şu an aklıma gelmedi ki bir şey. Dur. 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 Aşkım bir tane bir şey ipucu ver. Söylüyorum.
Zehir oluyor geceler.
<laughs> Vallahi ben söyledim, onu söyledim.
İnan uyuyamıyorum. Evet. Yastık, yastık.
Bugünü bekle.
Yastık.
Adam var ya.
Yastık.
Saatlerdir şu anı bekliyor. Evet.
Evet. Şişirir misin abi lütfen?
İstersen ortaya doğru gel biraz.
Bence de.
Gel biraz.
Baldızım. Şöyle yap.
Baldızım seni oradan alabilir miyim lütfen?
Bence de çok tehlikeli.
Kafanı sağlam tut. Bak bana. Şöyle kafanı sağlam tut şöyle.
Şöyle bir vuracağım.
Kas kendini.
Kafan şöyle gidip gelecek.
Yok lan o kadar da yap. Ha.
Yavaş vur. Gerçekten yavaş vurdum.
Adam sabahtan beri boşuna beklemiş.
<clears throat>
Ben öyle bir şey yapmayacağım, haberin olsun.
Sonra
Pardon, pardon.
<laughs> ben başka bir şey diyecektim.
Söyle.
Adam sonrasını düşündüğü için yavaş vurdu diyecektim. Sen sonrasını düşünmüyor musun?
Düşünsem ne olacak la, hayırdır? Oğlum zaten şuram yara, burayı da yırttın ha.
Aşkım bir şey yapmadım ya.
Vallahi sanki yırtıldı gibi. Bakayım bir.
Aa, yalana bak yalana.
Al.
Aşkım bir şey yok. Ben bir şey yapmadım.
Abla be.
<laughs>
Sıra bende mi?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Dur.
Şey, cenaze marşı falan mı ne bu?
Aslında bu girişi böyle.
Ne?
Tamam, nakaratını söyle. Başlarını söylemeyin. Bilindik yerlerini.
Dur o zaman nakaratını o şeyi hatırlayayım.
Rap falan mı?
Surabi'nin şarkısı mı?
Hayır.
Ben bilmiyorum. Değiştir.
Neydi?
Dı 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 dı. Eski tip. <laughs>
Bende hiç yok o şarkı. Ben sabaha kadar da söylesem
Ben de bilmiyorum. Aynen.
Sen eksik
bilemezdim.
Palavra anlat bundan bana.
eteği bilmiyor musun?
Orayı yaptım aslında.
Sen mektup yaz.
Sen bileceksin diye orayı
Ben
Abi bilmiyorum.
yapmaya çalıştım.
bilmiyorum.
Hadi.
O zaman.
Yabancı yaralar beni yüreğimden.
Evet, tebrik ederim. Güzel bildi.
Evet. Evet, ben şu an rahatım.
Ben şöyle yapsam ne olur? Elim şöyle.
Hayır, hayır.
Aa ben niye geleceğim vermiyorum lan? Diye zorluyorum. Tamam doğru öyle yapayım. Tamam sen çıktın.
Çok gergin şu an.
Evet.
<laughs> Ama bunu jüri bilir mi ki?
Sen söyle bilir mi ki diye bir şey yok. İkisinden biri kaybedecek zaten.
Dur.
Eskilerden de.
Bende yok. Bu bende yok.
Bitti, değiştiriyorum.
Evet.
Gamzen de uyut beni.
O
Evet ya.
Sabahtan beri ve kesin bilir dedim buna.
yok bende.
Bir
Kesin.
Evet ama şey
şey diyeceğim.
Sen direkt bildin ama.
yapamadım.
Ne?
Bilinir o. Bilindik bir şey yok.
Dur.
Tamam.
İkisi de biliyor bunu.
Tamam, hangisi önce söylerse.
Hangini önce söylerseniz bak.
Hadi bakalım.
Hemen bileceksiniz ama.
Hadi bakalım.
Şemmame, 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 buket, damame,
<laughs> Oğlum onu biliyorsun lan.
Çekiyoruz
damame,
Hayır biliyorum da tamam biliyorum
halay.
damame, buket,
da. <clears throat> Tamam vur hadi vur.
la.
Tamam vur hadi vur.
Ben değil bu sefer Bilal vuracak.
Evet, evet, evet.
Niye?
Ben vurdum.
Sen onu vuruyorsun.
Bilal vurdu.
Bayanlar vurmuyor mu?
Hayır, sen vuruyorsun cücüme.
Sen vuruyorsun şimdi.
Tamam oğlum niye abarttınız bu kadar? <laughs> Göz açmışım. <laughs> Yok kardeşim lan vurma.
O ne ya?
Tamam bak bu vurdu.
Sayılmaz. Güzel bu.
Hayır ne demek sen? Hayır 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 hayır.
Abi manyak mısın?
Vurdu.
Ya burada amaç aslında vurmak değil.
Eğlenmek.
Yani kaybetmek.
Tamam.
Kaybetmemek.
Yani kaybetmemek.
Şimdi sıra ablamda olsun. Karışık gidiyorduk ya.
Evet hadi bakalım.
Hadi.
Söylüyormuş lan. Ben hı yaptı sandım.
Aşkım lütfen burnunu kapatma bak sen yanlış algılıyorsun oyunu. Burnunu kapatınca biz duymuyoruz.
Hadi.
Burnunu kapatma. Ah gönlüm onda.
Hayır. Hayır, alakası yok.
Yok o değil ya.
Değil değil. Bir daha.
Ya da değiştir. Değiştir.
Sevgilim.
Tamam bilemedik aşkım tamam bilemedik.
Ha, bilemedim.
Bilemedik biz.
Mustafa Ceceli'nin şarkısı.
Tamam bilemedik aşkım. Evet devam et.
Başka? Hadi bunu bilin. Hep ikiniz de balkonda, birinize de içeride yaptım. Bunu bir, acaba kim söyleyecek çok merak ediyorum.
Ama ben hatırlamıyorum. Ben hatırlamıyorum.
O yoktu evet.
Az önce yaptı da ben hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum.
Hatırlıyorsun.
Bilmiyordum zaten, onu da bilememiştim.
Söyle. Ben biliyorum.
Sensiz ben nefes alamam.
Ama o biliyordu.
Tamam tamam, bilen bir şey olmasın.
Tamam hadi hile olmasın.
Çok özür diliyorum, tamam.
Bilindik sanatçılarda. Aşkım baksana bana. <laughs> Repertuarım geniş.
Tamam.
Oynama lan sen kalk.
Repertuarım geniş.
Bunun
Tamam.
Ha, bence de ya.
repertuarla alakası yok ya.
Size de türkü söyleyeyim hadi
<laughs>
Hadi
bari.
Söyle hadi bakalım.
söyle dinleyelim.
Evet.
Yani gazı verdin bıraktın. Ses atmadı.
Hadi bir daha. Elini burnuna koyma. Şöyle yap ya. Bak.
Lütfen sen yapma ya lütfen.
Ha öyle
Şöyle yap bak.
Evet sen yapma lütfen.
dur.
Hadi
Hadi yap.
Lütfen biz anlamıyoruz.
yapma.
Aşkım yapma ya.
Ya.
Yapma.
Yap.
<laughs> İptal.
Marş almadı kardeş.
Allah Allah.
Marş basmadı.
Hadi.
Hadi lan.
Zehir oluyor geceler, inan uyuyamıyorum.
Hayır, hayır değil. Ben bildim.
Tamam.
Berivanım.
Mihriban, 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 Mihriban.
Tam diyecektim sen dedin lan.
Beri. Tamam. Son anda ayıktım ha. Yok ya.
Cürüm.
Vur aşkım vur ya vur. Anlamıyorum ben geri zekalıyım demek ki.
Ver gelsin.
Aşkım. Ya.
Hı?
Ha çok mantıklı evet. Yaz saç kredi boyunca şöyle.
Evet mantıklı.
Tamam.
Şimdi sıra bende mi?
Evet.
Ama siz yemediniz mi şimdi naneyi?
Bir tık izleyiciler belki cezayı beğenmeyebilir.
Evet.
Çünkü çok hani bir şey yok ya ondan dolayı.
O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Bize ceza önerileri yazın videomuzun altına. Bir sonraki videolar için.
Gıdıklama hariç.
Evet. Gıdıklama. Ha. Evet. Bu videomuzun altına diğer oynayacağımız oyunlarla ilgili bize ceza önerileri yazın arkadaşlar.
Tokat atalım.
<laughs>
Yok bunu izleyiciler bize söylesin dedik.
Sen ne istediğini farkında mısın? Sen ne
Sen değil. Sen
Neden
istediğini farkında
değil
tokat atıyorsun?
mısın?
takipçilerimiz. Tokat ne alaka?
Yani lütfen.
Gel. Hadi başlıyoruz. Sendeyiz.
Şunu yapıştır. Yani şey
Ama ben...
<laughs>
<laughs>
parçayı.
3, 2, 1.
Dur.
Gönlümden deli beni yıllanmış kehribar.
Tamam o bildi zaten. Sen niye söylüyorsun ki?
<laughs>
Her şeyi biliyorum ben ya.
Evet.
Aşkım çok bariz söylüyorsunuz zaten ki.
İşte siz öyle söylemiyorsunuz. Ben
Nasıl
Sen öyle.
anlamıyorum.
söylemiyoruz?
Sen benim anlamadım. Söylemeyince de biliyor.
Hı?
<laughs>
Söylemeyince de biliyor.
Evet, hı diyorsun, söylüyor.
He biliyor.
Nereden anladın? Daha hı dedim ben.
Tamam. Aa ben kaldım abi işte.
Buldum gel. Bak şöyle aklıma bir şey geldi.
<laughs> Sen hiçbir şey anlamadım ya. Vallahi anlamadım.
Gerçekten onlar anlamasın diye.
Onu benim kulağım boğuk duyuyor ya.
He, tamam.
Duydu.
Mantıklı. Duydun mu? Doğruydu.
Duydum, doğru söyle.
Duydu oğlum ya.
Ah kalbim ben
Duymuş, evet.
Onun ikisi de
senden çok
Bu nasıl bir
bilebilir yani.
sevdim.
adaletsizlik? Hadi bir duymadım deseydi, yemin etseydi.
Tamam dur, ben söyleyeceğim şimdi, dur.
Anlaşılırdı ki zaten albümde.
O yüzden zaten şey yaptım.
Benim kafamda şu an iki tane parça var. İkisi de herkesin bildiği parça.
Dur.
Na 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 na.
Melodiyi ben de anladım da. Dur bir. Kalmış.
Yoş.
Öyle saçlar.
Öyle sesler.
Aha saçlarım.
Al saçların.
Evet. <laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmadı ama yavaş vurdum ya.
Evet aşkım sıra
Bir şey yok,
Abartma aşkım.
sende.
bir şey yok, bir şey yok.
Çok hızlı vurdum.
Sıra sende.
Bir şey yok, bir şey yok,
Hayır,
Hayır vallahi çok
bir şey yok.
intikamım ağır
yavaş vurdum.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
olacak.
Ama yavaş vurdum ya.
Hayır, ben sana böyle vurmadım.
Bir şey yok, bir şey yok. Korkma, korkma, korkma.
Senin dişin ağrıdığı için sana çok ağır şey olamıyor.
<laughs>
Tamam.
Konuşamadım.
Hadi sıra sende.
Sizler bilmiyor. Neyse. Bilmiyorum bana ne ya.
Hı.
Ağzımı kapatayım şunu.
Kızlara sorar seni.
Lara sorar seni.
Seni ararım.
<laughs>
Hadi kim?
Kim bildi şimdi?
Tamam baştan bir tane daha. Bu olmadı. Tamam hadi bir daha söyle.
Ben bunlar zor bilir diyor.
Hani bilmezdin dedin.
Cürüm direkt bilir dedim, bildi zaten de sen.
Bildim.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Ne var? Okuyucu mu var? Hıh diye biliyor ya.
Hadi bir daha.
Tamam ulan bunu bil hadi.
Çok araştırma yaptım ya. Büyük ihtimalle ondan şey olmuştur.
Dur.
Hastane önü.
O mu?
He. Hastane önünde incir ağacını söyleyecektim. Hastane dedim, bildi.
Abi nasıl bildin ya?
Sesim falan mı geliyor benim ya?
Hayır söyle.
Yo.
Sesim geliyor mu öyle?
Hayır.
Hayır.
Bildim değil mi? Doğru çıktı mı?
Doğru evet.
Doğru.
Evet doğru.
Sen söylemeseydin ben söyleyecektim çünkü.
Tamam.
Evet söyle.
<laughs> Cürüm sanki sen...
Sen ana sen bildin mi? Yo bilmedim.
Hayır bilemedik işte. Bir daha söyleyeceksin.
Tamam işte söyle.
Dön gel bir tanemi.
Onu
Hayatım onu
Ha tamam
saymadım.
saymadık ya.
tamam tamam. Ha sen elendin. Ha sen kaybetme şansın var.
Evet kaybetme şansım var ilk defa.
Tamam.
<laughs>
O kaybetsin bir kere ya.
Haksızlık yapma.
Hayır abi ben normal türkü söylüyorum, bilmiyorum.
Tamam söyle. Ay dokunmayın çok fenayım.
Dokunmayın çok fenayım.
Ben bildim. <laughs>
Hayır.
Bir şey söyleyeyim, ikiniz de bilemediniz.
Ya.
Aa.
Devam ediyorum. Vallahi.
Et bakalım bir daha. Dokunmayın çok fenayım işte.
Ya bir şey diyeceğim. Nakaratına girer misin?
Ölsem bile bu
Sancılar.
Hile.
sancıdan.
Hile. Ben bunu
Ne La
Hayır.
bilmiyorum ki. Türkü dinle.
konuşma lan şişir.
<laughs>
<laughs> Ama ben türkü dinlemiyorum ki.
Ben bunu kaç kere dinledim. Evi pam yapmayı
Ama türkü bilmememe
Ama bak
bilmiyorum.
rağmen biliyorum. Fark ettiniz mi?
bunu kaç kere söyledik biz ya.
Korkma lan.
<laughs> Bak sanki.
<laughs> Refleksle.
Ben sana hiç yastık koymadım, önce yastık kuracağım. Çünkü yastığı almam lazım önce.
Tamam.
Şişir.
<laughs>
<laughs> Yavaş ha. Ben sana yavaş vurdum.
Lan ne yavaş vurdun?
Yavaş vurdum tabii.
Aynı şöyle vurdun bak.
Başım ağrımasın.
Ağrımasın.
Aynısını vurdum.
Ya sana öyle vurmadı sen.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yüzünü resmen yerinden oynattın.
Bir şey yok, bir şey yok. Korkma, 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 korkma. Korkma, korkma.
Gördünüz değil mi?
Kafa şöyle gitti geldi.
Görmediler, görmediler.
Sen görürsün.
Sıra bende mi?
Kuş gibi kafa döndü.
Sıra bende değil mi?